Bu masada gördüğünüz her şey acılı. Bazıları çok acı olabilir. Hemen suyla müdahale ederiz.
Sen bayağı ciddisin.
Arabadan şeyi alayım, yangın söndürücüyü. <laughs> Birbirimizi söndürürüz böyle.
Mantıklı, bu daha mantıklıymış. Acılı ezmeden başlayalım o zaman.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Biz başlıyoruz. Hiç acı değil bu be.
Bak 100 üzerinden bir puan veririz. Yani 100 çok abartı olur.
1 milyon üzerinden değerlendirecek olursak <laughs> 2. <laughs> Bunun acı olmama ihtimali var mı? Komple atacağız ama ha, ucundan ısırıp bırakmak yok. <coughs> Oo, çok acı. Su almam lazım.
Ayran istiyorum. Kendime geldim. Pringles'ımsı bir cips.
Deli gibi bir acısı yok.
Evet, crispy. Şekli güzelmiş.
Oha, cipsten acı. Bu acı sosu da ne yapalım biliyor musun? Kaşığın üstüne döküp içelim direkt.
Direkt.
Evet. Bir damlası bile bir deveyi devirebilir. Yo, acı değil.
Acı be, manyak mısın? Ama o kadar acı değil.
Demek ki biber gibi bir şey bekliyordum.
Şu var. Etigon. Daha çok peynir gibi geliyor bana.
Evet.
Biz acaba hayatımızda çok fazla acıyla yani sınandığımız için <laughs> olabilir mi gerçekten böyle bir şey?
Sınandık. Olabilir. Acılar artık bize etki etmiyor. Peynir dolgulu jalapeno.
Acı. Buna acı değil diyemezsin.
Turşu biberin altında bir acı. Acılı ekşili çorba. <clears throat> Vay, benim boğazımı yaktı.
Kışın var ya, bunu içsen ısınırsın.
Bu da noodle'ımız. Noodle'ları çok zararlı diyorlar. Niye acaba ya? İçine böcek konuyor diyenler falan var. Ne alakaysa.
Ha tabii.
Niye yani?
Koskoca Indomie'nin işi <laughs> gücü yok. İçine böcek koyacak.
Böcek kovalıyor. Bir de böcek bulmak o kadar kolay mı yani? Fabrikayı açmışlar, bahçede böcek arıyorlar. Vay, acı.
Acı, bayağı acı.
Güzel bir acısı var.